Dedim, sabahtan giderim dedim. Öğlenden sonra bek kalmazlar.
Bizim amele geç geliyor.
Nereden geçse bu?
Elimle birkaç tane aldıktan sonra şöyle tutma. Şöyle.
Yapacak bir şey yok. Kötü koyacaklar.
Şey dedi yani onların erken usulü gibi.
O bir şey tutuyor yani.
Buldan da 2000 dönüme yakın alanımızda çilek üretimimiz var. Her geçen gün biraz daha artırmaya çalışıyoruz. Teşvik etmeye çalışıyoruz insanlarımıza. Çilek bizim bulunduğumuz rakam itibariyle de bu bölgeye has bir çilek. Bir Akça'da yetişen çilekle bizim buradaki yetişen çileğin arasındaki farkı sizler de tattınız. Muhakkak görüyorsunuzdur. Bizim buradaki çileğimiz çok fazla iri olmaz. Küçük yapılı, pembe renkli olur ama tat oranı ve nazikliği bölgenin de coğrafi yapısından dolayı gerçekten farklıdır. Geçen yılla bu yılın arasında çok fazla bir fark göremiyoruz. Bu sene şanssızlığımız tabi biliyorsunuz ülkenin genelinde bir sıkıntı var. Kuraklık sıkıntısı var. Tabi çilek de ne soğuğu seviyor, ne efendime söyleyeyim aşırı sıcağı seviyor, ne de yağmuru seviyor. Bizim alanımız da açık bir alan. Şu anda hava sıcaklığının biraz yüksek olmasından dolayı verimde sıkıntı yaşıyoruz. Her geçen yıl sayı olarak, üretici sayısı olarak bir 40-50 civarında üreticimiz artıyor. Kıyas ettiniz mi, tattınız mı hiç?
Ekimine Ağustos ayında başlıyoruz. Soğuklar basana kadar dikimimiz oluyor. Kasım, Aralık ayına kadar. Hasat da Mayıs'ın 20'si gibi başlıyor. Temmuz'un 15'i gibi bitiriyoruz. Dikiminde yerimizi hazırlıyoruz zaten.
Varınca öyle ama
Su olduğu olan bir yerde. Su olmazsa çilek olmaz.
şey atmıyor yani, çok fazla vermiyor.
Dikimini yeri hazırladıktan sonra fidelerimizi hazırlıyoruz.
Çinko. Bunu çok çinko. Bu sefer de o zaman sert.
Dikimini yapıyoruz. Dikimini yaptıktan sonra bahara kadar bu bir işlem görmüyor. Toprakta duruyor. Baharın alttan bir ufak bir gübre veriyoruz. Ondan sonra başka bir şey verilmiyor zaten. Organik oluyor çileklerimiz. İşçi bulma bizim kendimiz yetiştiremezsek çevre illerden, Aydın'dan olsun Manisa bölgesinden işçi getirebiliyor. Ankara, genelde Ankara'ya veriyoruz.
Ve kimler gidiyor?
Ankara, İzmir, Denizli bölgemizde zaten gidiyor. Manisa bölgesine. Bu bölgelere satışımız oluyor. Geçen yıl kilo 5 ile 6 arasındaydı. Bu yıl 8-9, taban fiyatımızın 8 olmasını bekliyoruz.
Güzel, gayet iyi abi.
Ama verim bana göre de az.
Evet.